Genç Yaşayarak Yaşlanmanın Anahtarı. 5 yıl önce doğum gününü kutladığımda babam, "Hayattan gün çalıyorum" demişti. Ne demek istiyorsun diye sorduğumda, kızım artık bu yaşımızda yaşadığımız her güne şükrediyoruz. Kalan günlerimizi yaşıyoruz diye yanıtlamıştı. Bugün 85 yaşında ve daha çok günü olduğunu düşünsem de hayat bu. Ne olacağı bilinmez. O nedenle yaşayacak günümüz varken şu gizemli hayatın vaat ettiği hiçbir şeyi ertelemeye gelmez diyorum. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre çoğu gelişmiş ülkeler için 60 yaş ve üzeri bireyler yaşlı olarak nitelendiriliyor. Ancak az gelişmiş ülkeler için yaşlılığın 50 yaşından başladığı öne sürülüyor. Dünya Ekonomik Forumu yaşlılığı oldukça ilginç bir perspektiften bakarak tanımlamış ve gelecekteki veya muhtemel prospektif yaşa göre ölçümlemiş. Bir kişi için yaşlı nitelendirilmesini 65 yaş ve üzeri olmasına göre değil de yaşayacağı ortalama kalan süresine bağlıyor ve kişinin ortalama 15 yıl süresi kalmasını esas alıyor. Yaşlılığı çeşitli şekilde tanımlayan araştırmalar var. Bana en dikkat çekici gelen öznel, yani subjektif perspektiflere göre değişkenlik gösterenler. Kişinin yaşam beklentisini, kendi sübjektif değerlendirmesini veya onu değerlendirenin yaşına göre yaşlılığı saptamaları oldukça ilginç. Çünkü biyolojik yaşımızdan bağımsız, sanki hissettiğimiz kadar, hayatı yaşadığımız kadar, hayallerimizin peşinden koştuğumuz veya koşamayıp bıraktığımız kadar genç veya yaşlıyız. Demem o ki, hayatı ele alışımızda, karşımıza çıkan durumlarda hayatta duruşumuzda veya genel olarak yaşam biçimimizle genç kalabiliyor, hatta daha da ileri giderek biyolojik yaşımızı dondurabileceğimizi ve öleceğimiz güne kadar daima genç kalabileceğimizi iddia ediyorum. Biraz iddialı mı oldu? Önce bu konuyu sorgulamaya nasıl geldiğimi paylaşayım. Bir ergen annesi olup yolun yarısı dedikleri 50 yaşımı geçmiş oluşum, annem ve babamın giderek yaşlanmakta olduğunu gözlemleyişim, biraz da sorgulamayı bırakmayan zihni sinir yapımın oluşu beni bu konulara daldırdı. Tabii ki yaşımı 50'ye sabitlemeye yeltenişim ve yukarıdaki iddiamı kendi hayatımda deneyimleyişim de var.
Ancak başlangıç noktası aşağıdaki genç, yetişkin ve yaşlı tiplemelerinin olduğu resimdir. Görsel çok doğru bir olguya değiniyor. Gencin zamanı ve enerjisi var ama parası yok. Yetişkinin enerjisi ve parası var ama zamanı yok. Yaşlınınsa zamanı ve parası var ama enerjisi yok. Ne acı. Ne büyük haksızlık. Yani Benjamin Button gibi yaşamayı savunmayacağım. Ne de hem ekmeği yiyeyim hem de ekmek bütün kalsın zihniyetini de. Ama bir orta yolu olmalı diyorum. Zaman, enerji ve paranın bir arada olduğu, yani üçü bir arada olduğu bir dönem veya anlar olmalı diyorum. Yaşlılık merakımızın bittiği yerde başlıyor demiş Jose Saramago. 2009 yılında Amerika'da yaşlanmayı irdeleyen bir araştırmaya katılan 18 ila 65 yaş üstü aralığındaki 2969 yetişkin bireye yaşlılık ne zaman başlıyor diye sormuşlar. Cevaplar şöyle. 85 yaşına geldiğinde, bağımsız yaşayamadığında, araba kullanamadığında, 75 yaşına bastığında, tanıdık isimleri sıklıkla unuttuğunda, sağlığının azaldığını hissettiğinde, basamakları çıkmakta zorlandığında, mesanesini kontrol etmekte zorlandığında, artık cinsel olarak aktif olmadığında, 65 yaşına bastığında, emekliye ayrıldığında, torunları olduğunda ve en sonunda da beyaz saçı olduğunda diye belirtmişler. Çok ilginç tespitler. En çok dikkatimi çeken, Amerika'da emeklilik yaşının 67 olduğu bir gerçeklikte yaşlılığı emekliye bağlayanların %10'unun 65 yaş ve üzeri olması. Acaba bu kişiler emeklilikle beraber sosyal ve mesleki alandan ihraç edilmeleriyle kendilerini atıl ve yaşlı sayıyor olabilirler mi? En üretken dönemini yaşayan ve göreceli oranda parası olan %36'lık yetişkin kesim yaşlılığı emeklilikle bağdaştırıyor. Asıl çarpıcı bulgu, hayatının baharında enerjisi ve vakti bol olan 18-29 yaş aralığındaki gençler yaşlılığı emekliliğe bağlayan en büyük kesim.
Bana çok şaşırtıcı geldi. Hayatını doyasıya yaşamayı hedefleyen, iş yaşam dengesi kavgası veren, parasız kalma pahasına tatmin olana kadar işini değiştiren bu delikanlı kesimin yaşlılığa atfettikleri ortalama yaşında 60 olması şaşırtıcı. Dahası emekliliği veya emekli yaşam biçimini kendine yaşlılık kadar uzak görmesi bana şaşırtıcı. Öte yandan 65 ve üstü yaşındakilere göre ortalama yaşlılık yaşı 74'müş. 50-64 yaşındakiler içinse 72'ymiş. Ve 30 ila 49 yaşındakiler için de 69'muş ortalama yaşlılık yaşı. O delikanlı kesimin de 60 yaş olarak bunu belirtmiş olması da çarpıcı. Ama asıl çarpıcı olay, benzer soruyu 17 yaşındaki kızıma sorduğumda aldığım yanıt oldu. Sence kaç yaşındaki kişiler yaşlı sayılır dedim kızıma. Bana yani yaş söyleyemem ama kimin kime bakarak değerlendirdiğiyle bağlantılı olarak şöyle söyleyebilirim. Bana göre sen ve babam yaşlı sayılırsınız. Siz anneannem ve dedemi yaşlı olarak görüyorsunuzdur. Ama bu arada 85 yaşındaki dedem beni genç görmesine rağmen ben kendimi genç görmüyorum dedi. Vay dedim içimden, perspektife bak. Haklı. Genç veya yaşlı tanımlaması çok göreceli bir kavram. Aynı araştırmaya göre yaşımız ilerledikçe hissedilen yaş ile gerçek yaş arasındaki ara genişliyormuş meğerse. Mesela 50 yaş ve üzeri kişiler kendilerini en az 10 yaş, 65 ve üzeri yaşındakilerse 15-20 yaş daha genç hissediyorlarmış. Sanki yaşlarını 50'lerinde dondurmuş veya sabitlemişler. Sizce de değil mi? Özetle tüm bu hikayeden çıkarımlarım şöyle. Yaşam kalitemiz, dış görünüşümüz, düşünce yapımız ve hayat felsefemizden fiziksel yetkinliklerimize kadar birçok etken başkasını yaşlı görmemizde veya kendimizi yaşlı hissetmemizde belirleyici olabiliyor. Ama şöyle bir şey var. 90'larına kadar yaşayıp genç kalmak mümkün. Her şey kendi sübjektif perspektifimizde saklı. Biyolojik yaşımızdan veya mesleki konumumuzdan bağımsız, kendimiz için genç veya yaşlı tanımlamamız nasıl hissettiğimiz ve nasıl yaşadığımıza bağlı.
Her sabah yaşama yeniden uyanıyorsak, hayattaysak, sağlığımız göreceli olarak yerinde ve hareket edebiliyorsak, hakkını vererek, aklımızdan ve yüreğimizden geçen hiçbir şeyi ertelemeden yaşamalıyız. Yaşlanmaktan korkma, yaşlı düşünmekten kork demiş biri. Bir defa hayata geliyoruz ve yaşıyoruz demiş biri. Yanlış demiş diğeri. Bir defa ölüyoruz ama her gün yaşıyoruz demiş. Hayatımızın her döneminde üçünü bir arada, yani enerji, zaman ve parayı bir arada yakalayamayabiliriz. Ama ister genç, ister yetişkin, ister yaşlı olalım, üçünü bir arada yakalayabileceğimiz ender anlar muhakkak vardır. İşte o yüzden hiçbir şeyini ertelemeye gelmez hayat. Üçü bir aradayı yakaladığımız anda cahillik yapmadan harekete geçmeliyiz. İşte genç yaşayarak yaşlanmanın anahtarı bu. Barcelona'dan sevgiler.